Ve bu sene dördüncüsünü düzenlediğimiz Gast- Rize Gastronomi Günleri'nin son etkinliği olarak Şef Eyüp Kemal Sevinç'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. O da merkez ilçe ve Derepazarı ile birlikte bu sahnede olacak. Salondaki otelde konaklayan misafirlerimiz için duyurular zaten yapıldı. Rize Gastronomi Günleri bu sene ilk kez ilçelerle birlikte yapıldı ve bizim için son derece mutluluk verici bir etkinlik oldu. Tabii yağmurdan dolayı son gün konserlerinin iptal olması birazcık içimizi burkmuş olsa da iptal demeyelim, erteleme diyelim. Yine de gerçekten çok amacına ulaşan hem lezzetli hem bilgilendirici bir festival oldu. İyi ki buradaydınız. Biz bu sahnede sizlere keyifli anlar yaşatmaya çalıştık. Şimdi ben mikrofonu Eyüp Kemal Sevinç'e devredeceğim. Türkiye'nin en ünlü şeflerinden, aşçılık milli takım kaptanlığı da yapmış olan Eyüp Kemal Sevinç, merkez ilçe ve Derepazarı ile birlikte bu festivale iştirak eden son iki ilçemizle birlikte sahnede olacak.
Evet Cenk Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok kibarsınız efendim, her zamanki gibi. Evet, Gastronomi Rize son hızıyla devam ediyor. Artık son oturumumuz. Birazdan Rize merkezden eee, çeşitli misafirlerimiz olacak. Onlarla pepeçura yapacağız ve sütlü kabak tatlısı yapacağız. Bu iki tatlı Rize'de gerçekten çok önemli. Nereye gitseniz pepeçura karşınıza çıkıyor zaten. Sütlü kabak tatlısı da ben daha önce tatmıştım ama burada bir gala yemeğimiz oldu iki gün önce Nalya'da. Orada tattım. Vedat Usta'nın yapmış olduğu tatlı mükemmeldi. Birazdan eee, arkadaşlarımız burada olacaklar. Onlarla beraber pepeçurayı yapacağız ve aynı zamanda da eee, sütlü kabak tatlısını yapacağız. Şimdi ben mutfağa geçeceğim ama mutfakta hummalı bir çalışma var. Biraz önce yapılan lezzetler tattırılıyor. Biz de bir yandan şimdi pepeçuranın ve eee, sütlü kabak tatlısının hazırlığını yapıyoruz. Rize merkezden konuklarımızla beraber bu güzel lezzetli tatlıları sizlere anlatacağız, göstereceğiz. Şimdi efendim biraz da gastronomi Rize e, hakkında bilgi vermek istiyorum. İki gündür buradayız. Karadeniz'in en doğal, en lezzetli, en zengin sofralarında misafir olduk. Gerçekten mükemmeldi. Rize halkı çok misafirperverler. Bizi bağırlarına bastılar. Burada meydanda harika bir e, alan oluşturulmuş. E, çay çarşısı bu arada çok hoşuma gitti. Çok güzel. Gerçekten de çok akıllıca yapılmış. Bütün çay markaları, Rize'nin çay markaları burada yer alıyorlar ve Burada çok rahat bir şekilde alışverişinizi yaparken de çeşitli sürprizlerle karşılaşıyorsunuz. Benim karşılaştığım sürprizlerden bir tanesi de karanfilli çay oldu. Çaykur harika bir e, çay geliştirmiş. Karanfilli çay. Bence herkes tadına bakmalı. Benim çok hoşuma gitti. Birkaç paket aldım. İnşallah İstanbul'da da lezzetli bir şekilde karanfil çaylarımızı içeceğiz. Aynı zamanda burada yapılan çeşitli söyleşilerde ve workshoplarda da hem Karadeniz hem de Rize gastronomisinde neler yapılıyor ve neler yapılmalı konusunda çeşitli görüşler e, verildi ve alındı. E, yine çayla ilgili yapılan çalışmalar. Dün ben burada e, Rize Çay Borsası mıydı? Galiba. Yeni geliştirmiş oldukları çayları gördüm. Yeşil çay, siyah çay e, ve bunlarla ilgili yapılmış olan çeşitli örnekleri gördüm. Çok hoşuma gitti. Gerçekten de çay konusunda son yıllarda bayağı yol kat etmişiz. Ben farkında değildim. Ee, ve buna da çok sevindim. Özellikle bu iki buçuk yaprak e, kalın çay, e, onu nasıl anlatayım bilemedim ama toz değil. Böyle daha iri yapraklı olan. Hani diyoruz ya kaçak çay gibi. Ona benziyor ama e, yerli çay. <laughs> Söyleyeyim, kaçak değil. Rize'nin orijinal ve çok da güzel. Çok da hoşuma gitti. Çok beğendim. Ee, inşallah en yakın zamanda daha geniş kitlelere ulaşırlar. Son birkaç yıldır yapılan argeler sonucunda e, bu çaylar elde edilmiş. Şimdi yakın zamanda da her yerde bulabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi mutfak hazır mı arkadaşlar? Hazır mıyız? Mutfağa doğru gidiyoruz. Şimdi bakalım pepeçura yapıyoruz. Sütlü kabak tatlısı. Tamam. Şimdi önce sizi bir tanıyalım.
Ben Rize Halk Eğitim Merkezi Usta Öğreticilerinden Ayşe Küçük Hüseyin.
Evet, usta öğreticilerimizden yanlış duymadınız. Ayşe ustamız şimdi bize, siz ne yapacaksınız? Pepeçura mı Ayşe Usta?
Hangisinden başlayalım? Pepeçura ve kabak sütlüsü.
Vallahi hangisi daha zor?
Pepeçura.
Zor olandan başlayalım.
Aslında iki tatlımız da yani birbirine böyle eşdeğer. Zorluk seviyesine biz önceden hazırladık. Zaten soğuk yenen bir tatlı.
Evet.
Ee, hazırlanmış hali de var. Şurada kısacası
Şöyle yapalım ustacığım. Seni tanıdık, ne yapacağımızı da konuştuk. Diğer ustalarımızı da tanıyalım.
Merhaba, Aleyna Kavalcı ben.
Aleyna.
Evet, gastronomi mutfak sanatları mezunuyum. Ee, halk eğitimde bu sene hocayım.
Öyle mi?
Evet, teşekkürler.
Süper, maşallah, harika. Şimdi beraber yap. Hep birlikte yapacağız.
Pepeçura, evet, sorun yok.
Siz de tanıyalım.
Merhaba, Berna Suya Batmaz. Rize Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak görev alıyorum. Yine aşçılık mezunuyuz. Ürünlerimizi size sunacağız.
Buradan mı mezunsunuz, Rize'den?
Ee, yok, açık öğretim.
Siz
Ben Trabzon Avrasya Üniversitesi.
şeyden, Trabzon'dan mezun oldunuz.
Avrasya Üniversitesi, evet.
Süper. Şimdi efendim halk eğitimden üç tane ustamız burada. Onların ee, pepeçura ve sütlü kabak tatlısı ile ilgili ben yapmaya başlamadan hemen önce şeyi sormak istiyorum. Sütlü kabak tatlısı ne kadar zamandır yapılıyor?
Ya e, tam tarih olarak bilemeyeceğim ama çok eski dönemlerden beri. Zaten eskiden e, burada ya çoğu yerde olduğu olduğu gibi burada da elindeki imkanlarla insanlar bir şeyler yapmaya çalışmış. Kabak burada bolca yetişen bir e, sebzemiz.
Hı hı.
E, içerisine koyulan işte malzemeler de çok değil. İşte e, kabak.
Kabağın cinsi önemli mi?
Kabağın cinsi normalde bal kabağından yapıyoruz biz ama kara kabak denilen kabak da var.
Evet.
Ondan da yapılıyor.
Kara kabak olması gerekiyor. Kara kabak.
Evet, asıl orijinali eskilerde yapılan kara kabakmış.
Evet.
Biz şu an e, kara kabak bulamadığımız zaman bal kabağından da yapabiliyoruz.
Süper, harika. O zaman bir soru daha sorayım, ondan sonra yapmaya başlayalım. Pepeçura'nın hangi üzümden olması gerekiyor?
Isabella cinsi üzümler olması lazım. Yöresel olarak kokulu üzüm diyor. Evet, biz yöreselde kokulu üzüm diyoruz ama gerçek adı Isabella.
Tamam. Bir de biz birkaç gündür burada olduğumuz için çeşit çeşit pepeçura tattık. Yaban mersini suyu ve e, üzüm suyunun karıştırılarak da yapılıyor.
Yapılır. Ayrı ayrı ilik, likapa, yani ya, likapa.
Likapa.
Likapa suyundan da yapılır.
Bak bunu not edin. Likapa çok önemli.
Evet, likapanın burada derken yaylalarda, yüksek kesimlerde bulabiliriz.
Her yerde bulabiliyoruz değil mi burada?
Yani satışı var.
Satışı var ama.
Satışı var.
Şu an e, artık zira, ziraat olarak da yetiştirilmeye başladı. Ziraat odalarında hani e, aşılanmış hali daha iri iri.
Süper.
E, eskiden e, bu şekilde yetiştirme yoktu. Daha çok yabani olarak.
İkisini birleştirince harika oluyor. Evet, hazır mıyız? Hadi yapmaya başlayalım. Evet, pepeçura yapıyoruz. Pepeçura'nın malzemelerini tekrar bir sayalım.
Şimdi kokulu Isabella cinsi kokulu üzümden yapıyoruz.
Burada suyumuz var. Şöyle biraz yakın gösterelim mi?
Evet, şöyle gösterelim. Saf üzüm suyumuz.
Evet.
Bir kaşık alalım.
Üzüm suyumuzu koyduk kaçarolaya.
Elenmiş mısır unu, elenmiş olması önemli.
Tamam.
Heh, elenmiş olacak.
Elenmiş mısır unumuz var. Ee, mısırlarımız da yine burada, burada yetişen mısırlarımızdan.
Normal beyaz unlu olmaz. Mısır unuyla olması lazım.
Hayır, beyaz un koymuyoruz. Çölyak hastaları için de çok ideal bir tatlı.
Evet.
Gluten alerjisi olanlar için.
Şimdi şeker oranında ben şöyle bir şey önereyim mi?
Şeker şöyle.
Herkes sevdiği kadar katsın şekeri.
Evet, herkes sevdiği kadar katabilir. Hatta bazen üzümün cinsinden e, şeker hiç katmaya.
İhtiyaç bile kalmıyor.
Kal.
Çünkü şeker hassasiyeti son zamanlarda çok arttı herkeste.
Evet.
Yani şeker oranını herkes kendi zevkine göre koyabilir. Ben artık birçok tatlı tarifimde onu söylüyorum.
Ekşi, ekşi tat sevenler için koymayabiliriz de.
Evet. Şimdi bütün malzemeyi koyduk.
Bütün malzemeyi soğukken, evet, evet.
Homojen hale getirdik, karıştırdık. İçerisindeki mısır nişastasını erittik. Şimdi direkt ocağa.
Şimdi ocağa alıyoruz.
Yavaş yavaş kaynayacak. Değil mi?
Evet, yavaş yavaş. Altını biraz kısalım.
Ama bu esnada dibinin tutma olasılığı olabilir mi bunun?
Tabii ki, aynen.
Karıştırmayacağız, karıştıracağız.
Karıştırmasak dibini tutturabiliriz. Ocak çok fazla yanıyor şimdi.
Kısık da şu an.
Gençler biraz kısalım ocağı. Şimdi sen onu pişirirken buna da başlayalım mı? Evet, buyurun efendim, neler yapacağız?
Şimdi kabak sütlüsüne geçiyoruz.
Tamam.
Kabağımızı daha önce fırında karamelize hale getire-, getirecek şekilde pişiriyoruz.
Tamam.
Bunu daha sonra eziyoruz. Süt ve blender yardımıyla çırpıyoruz.
Tamam.
Yine süzgeçten geçirerek tortularından arındırıyoruz. Böyle püre haline getiriyoruz.
Kabak püresi oldu.
Evet, evet.
Şimdi ne yapacağız?
Bunu, bunu tenceremize alacağız. Daha sonra bundan bir miktar ayırdık. Azıcık nişasta katıp kıvam vermesi için.
Anladım.
Bunu kenara alıyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz.
Evet, şeker yine aynı arkadaşlar.
Evet.
Herkes kendi şeker oranını kendisi belirleyebilir.
Hatta,
Ha, bir şey soracağım. Belki de sen söyleyecektin. Söyle.
hatta şeker yerine pekmez de tercih edebilirsiniz. Daha sağlıklı ve lezzet katıyor. Renk olarak da çok güzel bir görünümü oluyor. Şimdi sütümüzü de ilave ediyoruz.
Süt yerine krema koysak olur mu?
Yok, yine süt tercih ediyoruz. Hatta biz doğal inek sütüyle yapıyoruz, daha lezzetli oluyor. Bunu da şimdi ocağa alacağız.
Peki burada kıvamı hangisi verecek?
Azıcık nişasta kattık daha önce ayırdığımız püreye.
Heh, bunu daha sonradan mı ekleyeceğiz?
Evet, evet. Bir azıcık da vanilin katıyoruz güzel bir aroma vermesi için.
Tamam.
Onu en son temperleyerek alıp ekleyeceğiz.
Tamam. Şimdi bunu da ocağa alıyoruz ve yavaş yavaş pişireceğiz. Sütlü kabak ve pepeçura. Efendim Rize'de bu iki tatlıyı her yerde görebilirsiniz. Özellikle pepeçurayı her yerde görebiliyorsunuz. Ya sütlü kaba yavaş yavaş yaygınlaşıyor galiba.
Evet.
Pepeçurayı her yerde görüyoruz da.
Aslında bu da bizim Rize'mize özgü bir tatlımız. Hani Türkiye genelinde bulunmuyor. Hani endemik bir tatlı gerçekten. Ve sağlıklı. Eskilerimiz çok yapardı, biz de çok severdik. Devam ettiriyoruz o geleneği. İnşallah bunu önce Türkiye'ye, daha sonra dünyaya duyururuz.
Tamam, ben şimdi üç ustamıza da soracağım. Biz iki tane tatlı yapıyoruz ama Rize deyince nedense benim aklıma çok zengin kahvaltı sofrası geliyor. Bilmiyorum neden böyle bir şey oldu. Kahvaltıda Rize'de ne yenir?
E, koletimiz olmazsa olmazımızdır. Yağ mince eşliğinde yine yağımızı, mincemizi kendimiz yapıyoruz. E, yanında yine pekmezimiz oluyor, ballarımız oluyor. Yüksek.
Hemen bu tarafa da geçelim. Devam edelim.
Muhlama.
Muhlama.
Muhlama sofraların baş tacı.
Muhlama mı kuymak mı?
Rize'de muhlama, Trabzon'da kuymak diyorum. Benim eşim Trabzonlu, orada kuymak deniyor, burada muhlama biliyorum.
Başka kahvaltıda ne yiyeceğiz başka Rize'de?
Ya kahvaltıda, kahvaltıda turşu kavurması bile yeniyor.
Heh, işte. Bana en enteresan doğu gelmişti. Turşu kavurması. Başka ne var? Size de soralım.
Kavurma var. Rize kavurması olmazsa olmaz.
Ya bir de bana o, o da çok ilginç gelmişti. Yıllar yıllar evvel ilk defa geldiğimde burada çok sevdiğim bir lokanta var. Liman Lokantası. İsmail buralarda mı bilmiyorum. Kavurmalar, ballar, işte onlarla donattı masayı dedim. Ne oluyoruz ya? Başka?
Rize kavurması olmazsa olmazdır. Hem soğuk hem sıcak hali. Rize simidi, kel simit ve eski kaşar.
Heh, onu da sorayım ya. Şimdi üç, üç tane usta öğreticimiz var. Bu Rize simidinin özelliği nedir?
Rize simidi mayalanan hamurdan e, simit şekli verildikten sonra kaynar suya atılır.
Susam yok.
Susam yok, susam yok. Sadece kuru simit, kuru simit de deniliyor.
Siz onu da öğretiyor musunuz öğrencilere?
Öğrettik. Pekmezli e, ka- su kaynatılıyor, içine pekmez ekleniyor. Yapılan simitler onun içine daldırılıp haşlanıyor bir, bir nebze. Daha sonra fırınlanıyor. Üzeri çıtır çıtır, içi yumuşak.
Pekmez, pekmez olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz. Bizim genelde e, çoğu ürünümüzde pekmez vardır.
Evet. Peki Rize ile ilgili bir soru daha soralım. Rize gastronomisi ile ilgili hamur işi en çok ne tüketilir?
Kolot tüketilir, kolote tüketilir, Laz böreği tüketilir.
Bir dakika. Hamur işi, koleti peynir değil mi?
Yok, koloti şey, böyle sabah kahvaltıları böyle hamuru, mayalı hamuru, unsuz maya yani mayalı hamuru yuvarlak bir şekilde ekmek gibi böyle bulut, şey, bulut ekmek derler böyle şişmiş ekmek bir şekilde üstüne yağ, peynir, minciyle sıcak sıcak
Yanında da güzel bir Rize çayı. Başka hamur işi ne var böyle?
böreği var. Laz böreği var. Baklavalık ince hamurdan olur. İçinde muhallebisi olur. Şerbetli Laz böreğimiz var. Hmm.
Bu arada da tatlılarımız yapıldı. Evet. Efendim görmüş olduğunuz gibi sütlü kabak tatlısı ve pepeçuramız. İkisi de pişti. Burada tabii daha önceden yapılmış olanlar var. Onlara bir bakalım istiyorsanız. Bunları nasıl pişirildiğini gösterdik. Şimdi efendim bakın burada daha önceden yapılmış olanlar var. Onları gösterelim. Kıvam çok önemli. Bakın muhallebi kıvamında olacak değil mi? Muhallebi kıvamında. Burada sütlü kabak tatlımız var. Burada da pepeçuramız var. Bu da aynı şekilde muhallebi kıvamında olacak ikisi de. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Gerçekten de bu iki güzel tatlı hem pratik, sadece ürünleri bulmanız önemli. Yani pepeçurayı yapmak için burada görmüş olduğunuz gibi e, ya lipekayı bulacağız ya da E, kokulu üzümü, Isabella cinsi kokulu üzümü bulacaksınız. Onunla yapabilirsiniz ama mısır unu şart.
Evet. Elenmiş olması çok önemli.
Ve e, çölyak hastaları için gerçekten son zamanlarda
Ha, bak çok önemli bir nokta geldi buradan.
iki tatlı da çok güzel.
Gluten yok. İkisi de gluten free efendim.
Mısır unumuzun bir özelliği daha var. Biz burada mısır ununun içine soya olarak bilinen bir e, fasulye cinsi katıyoruz. Daha lezzetli hale geliyor. Onu koyuyoruz içine.
Süper. Evet, arkadaşlara bir alkış rica ediyorum sizden. Hazırlamış oldukları bu iki göze, iki güzel lezzet için çok teşekkür ediyorum hanımlar. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Ee, tadına bakalım mı? Vallahi bu kadar emek var. Pepeçura. Ben bugün iki gündür yiyorum ama bugün de çok güzel ya. Hafif ekşimtırak ama şeker oranı çok dengeli. Şimdi bir de sizin için bakıyorum ha bu arada. Ben bunu çok sevdim ya. Bence bu e, bölgeselden ulusal bir tatlıya dönüşmesi lazım. Yani kabak tatlısı çok seviyorum. Evet, tahinli cevizli ama bence bu da artık ulusal bir tatlı olmalı diye düşünüyorum. Tekrardan ellerinize sağlık. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Gastronomi Rize burada sona eriyor. Evet, geri geldi. Ee, erken kapattınız ya. <laughs> Tam kapanış yapıyorduk. Gastronomi Rize burada sona eriyor arkadaşlar. Ee, inşallah Rize'de buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.